Merhaba sevgili arkadaşlar. Kelimelerin 8. videosuyla birlikteyiz. 8. videomuz pavement kelimesiyle başlıyor. Pavement kaldırım demek. On the pavement kaldırımda anlamında. Don't ride your bike on the pavement. Kaldırımda bisikletini sürme, sürmeyiniz şeklinde bir kural cümlesi. Peace barış demek. Peace bakın ya da huzur anlamına da gelebilir. Live together in peace dediğimizde huzur içinde veya barış içinde diye çevirebiliriz bunu. Mesela rest in peace, ölen birinin arkasından işte huzur içinde uyusun diye de kullanabiliyoruz bu kelimeyi ya da iki ülke arasındaki barışı anlatırken de kullanabiliyoruz. Peak, Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Bu dönemde peak yaptı. Peak yapması ne demek? Bir şeyin zirve yapması anlamında. Bir şeyin doruk ya da zirvesi anlamına geliyor. At peak ise zirvede, dorukta demek. Mesela traffic reaches its peak dediğimizde işte neyine ulaşıyor? Zirveye ulaşıyor. Buradaki anlam ne? En yoğun trafiğin olduğu vakitler 8 ve 9 arasında sabah denilmiş. Peculiar, peculiar tuhaf, acayip anlamında. Yani odd, weird, strange gibi kelimelerle aynı anlamda. Peculiar circumstances de demek. Burada gördüğünüz gibi tuhaf koşullar, tuhaf koşullarda öldü diyor cümlemizde. Peculiar circumstances. Pedestrian, pedestrian yaya demek. Yani trafiğin içindeki yayaları anlatırken biz pedestrian diyoruz. Mesela pedestrian safety kullanılmış gördüğünüz gibi. İşte yaya güvenliğini artırmaktır bu projenin amacı. Purpose amaç demek burada. Improve da bir şeyi geliştirmek, artırmak anlamındaydı. Perceive ya da perceive, İngilizce'de yine R yok arada. Bir şeyi algılamak demek. Mesela kendisini burada ne olarak? Engelli olarak algılamıyor. Yani bir kişinin kendi bakışı, görüşü, bir konuyla ilgili algısı anlamında perceive'i kullanabiliyoruz. Algıda bozukluğu var derken de perceive kelimesini yine kullanabiliriz. Permission izin ya da müsaade demek. Birinden izin almak anlamında. Mesela parental permission burada ebeveyn yani anne babanın verdiği izin demek. Reşit olmak için burada minors küçükler anlamında, marry evlenmek demek. Evlenmek için ne yapmaları gerekiyor? Bir parental permission almaları gerekiyor. Persevering, persevering bir şey konusunda sebatkar yani acıya katlanan anlamında ya da bir konuda ısrarcı, gayretli anlamları da var. Mesela persevering climbers burada ne yapılmış? Israrcı dağcı yani pes etmeyen, bu işin sonunu kovalayan anlamı var burada. Reach the top, zirveye ulaşmışlar.
Persist ya da persist, ısrar etmek ya da bir şeyin sürüp gitmesi anlamında. Bakın, bir konuda ısrar etmek ya da bir durumun sürüp gitmesi anlamında. Burada she persisted dediğimizde ısrar etmek, işte gerçeği aramak için ısrar etti denilmiş. Fakat bir şeyin, bir durumun sürmesi anlamında da yine persist kelimesini kullanırız. Persuade, ikna etmek ya da razı etmek demek. She is always easily persuaded. Burada ne yapılmış? Her zaman kolayca ikna olur denilmiş. Burada easily kolay bir şekilde demek. Persuade, ikna etmek. Pessimism zaten pesimist Türkçe'de var biliyorsunuz. Kötümser olmak demek. Widespread pessimism ise yani genel, yaygın karamsarlık gibi bir anlamda. Pioneer öncü demek. Özellikle bir konuda bir işte icat konusunda öncü, bir şeyin yapılması konusunda öncü anlamında pioneer kullanıyoruz. A pioneer in the field of microsurgery, gördüğünüz gibi mikro cerrahi alanında. Burada field alan demek. Aynı zamanda tarla anlamı da var field'ın biliyorsunuz. Mikro cerrahi alanında nedir? Öncüdür derken pioneer'ı kullanmışız. Place bir şey yerleştirmek demekti. Placement ise atama yapmak anlamına gelir. Para yatırma anlamındadır ya da bir yere yine yerleştirme anlamındadır. A job placement service dediğimizde işi yerleştirme, iş bulma servisi, bizdeki işkur gibi düşünün. Plague, veba, salgın anlamında plague. A decline in the population following outbreaks of plague. Bakın, outbreaks burada ortaya çıkması demek. Veba salgını anlamında kullanılmış. Burada plague onu takip eden nüfus azalması. Decline burada azalmak anlamında şu decline kelimesi. Plain düz, sade ya da ova derken kullanıyoruz biz. Yani ova düzlük. Zaten ovanın düzlüğü, sadeliği anlamında genelde kullanılır. Mesela interior burada iç dizaynı demek, church kilise demek. Nasılmış? Plainmiş. Plain and simple. Benzer anlamda iki kelime açıkçası. Sade, düz, basit. Plead yalvarmak, rica etmek anlamında. I was forced to plead. Yani çocuğumun hayatı için yalvarmak zorunda kaldım, yalvarmaya zorlandım. Force burada zorlanmak demek. Plead ise işte aman dilemek, yalvarmak, rica etmek anlamında. Please memnun etmek anlamında kullanılabilir. Tatmin etmek, satisfy ile aynı anlamda kullanılabilir ya da lütfen derken kullanabiliriz. Mesela bir film var. Filmin ne diyor? Korku filmi fanlarını please edeceği, memnun edeceğini düşünüyorum diyor. O konuda is sure, kesinlikle tatmin edecektir diyor. Pledge, rehin demek ya da bir konuda söz vermek, yemin etmek anlamında. Japonya ülke olarak ne yapmış? 100 milyon dolar insani yardım. Humanitarian aid burada insani yardım demek. Pledge söz vermek, yemin etmek anlamında. Poem, şiir, poetry şiir sanatı demek. His collected poems onun işte toplanmış, onun toplanan şiirleri savaştan sonra basıldı diyor. Publish burada yayınlamak anlamında.
Point, anlam, mana ya da nokta demek. Pointless anlamsız demek. Nerede kullanılır? Mesela işte bir makale yayınlamış. Makalesinde birkaç önemli, ilginç noktaya değinmiş. Interesting points, ilginç noktaya değindi. Policy, tutum, kural, policy, şirket politikamız derken kullanılan bir yapı açıkçası. Prensibimiz, ilkemiz, tutum kuralımız. Policy kelimesi. Mesela a firm policy, şirketin katı bir neyi varmış, sağlam bir politikası varmış. Shoplifting konusunda, burada da shoplifting kelimesi dükkandan bir şeylerin çalınması anlamında kullanılan bir kelime. Shoplifting. Polio çocuk felci demek. Özellikle parçalarda karşımıza çok çıkar. Mesela Afrika'da bu bir widespread disease'dir denilebilir. Yaygın bir hastalıktır polio. Pose tehlike ya da risk oluşturmak demek. Poz vermek anlamı da var. Bir konunun mesela obesity biliyorsunuz, obesity demek poses a real risk to health. Sağlık konusunda önemli riskler barındırıyor, oluşturuyor derken pose kullanılabilir. Possess, yine possess bir şeye sahip olmak anlamında, possession mesela eşya, mal, mülk demek ya da etkilemek anlamı varmış ama sahip olmak anlamında daha çok göreceğiz biz. Mesela possessing a shotgun, bir tane tüfeği varmış. Bu yüzden de charge edilmiş, ne yapmış? Suçlandı diyor. Possess bir şeye sahip olmak. Post, postun görev, vazife, iş anlamı var. Post ya da posta ya da göndermek. Mesela bir gönderiyi göndermek anlamında kullanabiliriz. İşte bir başvuru var. Başvurunun postanede yani posta sırasında got lost, kaybolduğundan bahsediyor cümlemiz. Postpone, buradaki T'yi sessiz. Postpone ertelemek. Put off'la aynı anlamda, unutmayın. Put off da yine bir şeyi ertelemek demek. Mesela oyun ertelendi denilmiş gördüğünüz gibi. 3 kez ertelenmiş. Three times postpone. Practically, practically hemen hemen, neredeyse. Pratik olarak anlamı da var. Yani bir şeye uygun anlamı da var. Fakat biz daha çok bunu hemen hemen, neredeyse anlamıyla kullanıyoruz ki bu anlamı çok soruluyor zaten. Mesela tiyatro practically empty dediğimizde neredeyse tamamen boştu anlamında. Praise, övmek, övgü anlamında. Compliment, glorify ile aynı anlamda. Special praise mesela, özel övgü. Koç özel bir övgüyle iki oyuncusunu övmüş. Precede bir şeyden önce gelmek. Precede, precede, precede. Bakalım bir istifa var. İstifası neyden önce? Spekülasyonlardan önce gelmiş. Was preceded. Bir şeyin başka bir şeyden önce gelmesi anlamında. Precede. Predict tahminde bulunmak. Prediction, predictable tahmin edilebilir. Sağ solu belli anlamında. Nobody could predict the outcome. Outcome sonuç demek. Şuradaki outcome. Hiç kimse sonucu tahmin edemez diyoruz. Predict. Prejudice. Prejudice ön yargı anlamında. Bias ile aynı anlamda. Bir karar verilmiş. Based on ignorance. Ignorance burada cehalet demek ve Prejudice, prejudice yani ön yargıya dayanıyormuş kararları. Present, present ya da present. Present sunmak demek, present hediye demek ya da mevcut, var olan anlamında da gelebilir. The present study ne yapmış? İki tane amacı varmış mevcut çalışmanın. Buradaki anlam şu anda olan, var olan çalışma demek. Dediğimiz gibi bir şeyi sunmak, presentation kelimesi gibi kullanılabilir ya da aynı zamanda birine verilen hediye anlamında. Preserve korumak, muhafaza etmek demek. Preservation zaten koruma anlamında. Preserve the peace have failed. Bir ne yapılmış? Efforts to preserve. Korumak için çaba sarf edilmiş fakat bu başarısızlığa uğramış. Preserve. Pressure baskı ya da basınç demek. Pressure, under pressure baskı altında hissetmek demek. Mesela the pressure for change ne yapılmış? Değişim için bir baskı oluşturulmuş. Artmaya devam et diyor. Burada continue to mount, mount üst üste binmek anlamında. Artmak demek yani. Prevent engel olmak ya da mani olmak demek. Prevent a scandal, bir tane skandal varmış. Bunun önlenmesi için bazı adımlar atmış hükümet. Orada prevent kullanılabilir. Previously, previously on Lost, önceden, eskiden, daha önce, formerly ile aynı anlamda. As previously reported, daha önceden de belirtildiği gibi diyor. Daha önceden de bildirildiği gibi diyor. Mayıs ayında çiftin ayrıldığından bahsetmiş. Prior to bir şeyden önce gelmek anlamında ya da bir şeyden evvel gelmek anlamında. Some prior knowledge dediğimizde işte o eski bilgileri anlatıyoruz biz. Yani geçmiş bilgiler, hazır bulunuşluk bilgileri. Some prior knowledge. Prison, prison hapishane ya da jail. İkisi de hapishane demek. Went to prison for tax evasion. Evasion vergi kaçakçılığı demek. Tax evasion. Vergi kaçakçılığından prison'a gitmiş. Probability, probable olasılık anlamında zaten. Probability olasılık demek yine. The probability olasılığı neyin? Is that prices will rise rapidly. Olasılık şudur ki diyor, fiyatlar hızlı bir şekilde artacak. Process, process bir şeyin işlem, işlemek ya da süreci anlamında. Repeat this process. Bu süreci sürekli tekrar et diyor yani. Tüm alan döşenene kadar. Tile burada fayansla döşenmek gibi bir anlamı var daha çok. Tile fayans demek. Progress ilerlemek, progression ilerleme. We hope to see some real progress. Progress gerçekten bazı ilerlemeler görmeyi umuyoruz diyor Mart ayına kadar. Progress. Promote, promote birini terfi etmek, makamını yükseltmek, makam yükseltmesi ya da reklam yapmak, tanıtmak anlamında. Promotion, promosyon diyoruz yani biz Türkçe'de, o kelimenin kökeni bu aslında. Promote their new album. Mesela yeni bir albüm çıkarılmış. Bunun için bir tura çıkılmış. Onu ne yapmak için? Tanıtmak için. Yine bir kişinin başka bir işe terfi etmesi derken promoted, I got a promotion diyebiliriz mesela. Prompt, çabuk, acele ya da neden olmak demek. Promptly, derhal, hemen anlamında. Promptly, adverb hali. His speech prompted. Ne yapmış? Konuşması bir şey sebep olmuş, neden olmuş. Neden olmak anlamında da yani burada bir outburst, outburst ne demek?
Patlama, kalabalıkta bir patlamaya sebep olmuş ama öfke patlaması tabii ki bu. Proofread, bir metni inceleyip üzerindeki yanlışları düzeltmek demek. Yani editörün yaptığı iş. Has this document been proofread? Ne yapıldı? Bu belge düzeltildi mi? Yani üstünden geçildi mi? Editör tarafından proofread edildi mi? Read kelimesi var zaten, baktınız, görmüşsünüzdür. Properly uygun şekilde ya da doğru dürüst demek. The baby was put on a ventilator to help her lungs function properly. Bakın, function properly. Düzgün bir şekilde işlemesi için, doğru dürüst, uygun şekilde işlemesi, function etmesi için. Property ya da property mal mülk demek. Yine emlak ya da mülkiyet anlamına da geliyor. Mesela government property. Bu işte devletin, bina, hükümetin malıdır derken. Proportion, proportion oran ya da orantı demek. Ne oran var ne orantı. A large proportion yani çok büyük bir oranı, oran. Dünya yüzeyinin büyük bir oranı su kaplar derken a large proportion'ı kullanabiliriz. Protect, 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 protection korumak, korumak anlamındaki bir fiil. Amacımız diyor şeyleri korumak, üyelerimizin işini korumak, sağlam almak, protect. Provoke, kışkırtmak, provoke etmek, provoke etmek zaten Türkçe'de kullanıyoruz biliyorsunuz. Provoke, provoke etmek. Publish, az önce de söyledik, kaset veya kitabın yayınlanması demek. Albüm yayınlamak anlamında kullanabiliriz. Publish, were published. Purchase, purchase satın almak ya da satın alınan eşya demek. Buy ile aynı anlamda. The tickets can only be purchased denilmiş gördüğünüz gibi. Yani biletler satın alınabilir. Purpose, amaç ya da gaye demek. Purpose ya da purpose. Bir şeyin amacı mesela. Uzay istasyonunun amacı, birkaç amacı var diyor burada. Several purposes. Pursue, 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 evet, pursue. İzlemek, takip etmek ya da sürdürmek demek. Kariyerini mesela, kariyerini sürdürmek anlamında pursue career diyebiliriz. Mesela burada gördüğünüz gibi medical career kelimesi kullanmış orada. Tıbbi kariyer yapmak istiyor. Push, itmek demek. Pull, çekmek demek biliyorsunuz. Push the gate, kapıyı itmek mesela. Put forward, bir şeyi öne sürmek, ortaya atmak demek. Put forward'la aynı anlamda ya da bring up, bring up bir meseleyi ortaya getirmek demekti. Ne yapmış mesela hükümet? Has put forward bir plan ortaya koymuş, plan öne sürmüş. Queue, queue kelimesi K ve U'nun sadece okunuşuyla telaffuz ediliyor. Sıra ya da kuyruk demek. Queues for treatment yani tedavi için bekliyorlar hastalar. Sabırlı bir şekilde beklemişler. Patients, patients, hastalar bekliyor tedavi için. Queues. Race, ırk ya da yarış demek. Irk anlamı da var, yarış anlamı da var. Racist mesela ırkçı demek ama yarışçı demek değil tabii ki. Is found all races. Yani dünyadaki tüm ırklarda bulunur derken de kullanabiliriz.
Racism mesela burada ırkçılık anlamında ya da kafatasçılık anlamında. Against racism. Irkçılığa karşı bir mass protest varmış. Bakın, büyük bir ne yapılmış? Protesto düzenlenmiş. Held de burada düzenlemek anlamında. Raid baskın yapmak demek. Polisin bir yere baskın yapması olarak kullanılabilir mesela. The raids yine mesela burada askeri hedeflere yönelik baskınlar devam etti denilmiş. Yine mesela teröristlerin baskın yapması anlamında raid'i kullanabiliriz. Raise artırmak, yükseltmek ya da kaldırmak anlamında. Yetiştirmek, büyütmek anlamında var. Yani birini, bir insanı, bir çocuğu büyütmek derken de raise a child kullanabiliriz. Ya da bir şeyin artması. Mesela raise public awareness of the issue. Bir konuda halkın bilincini ne yapmak? Artırmak anlamında, bilgisini artırmak anlamında kullanabiliriz raise. Rate, oran ya da hız demek. Rate, rate. Mesela kaç? Rate of inflation. Enflasyon oranı. The rate of inflation. Fall, düşmüş. TÜİK tutuyor demek ki verileri. Receive, almak, kabul etmek anlamında. Received many messages of support. Destek mesajı aldım derken receive message, receive message, mesaj almak. Reckless, dikkatsiz, pervasız anlamında. Recklessly, dikkatsizce, pervasızca. Reckless disregard. Kendi güvenliği için çok dikkatsiz bir ne yapılmış, umursamaz bir tavır sergiledi diyor. Reckless disregard. Recognize, recognize tanımak demek. Birini, yani bir kişiyi tanımak demek. You might not recognize the name. Yani ismi hatırlamayabilirsin ama yüzünü hatırlayacaksın diyoruz. Recommendation, recommendation, recommendation tavsiye ya da öneri anlamında. Make recommendation mesela öneri, tavsiyede bulunmak. Refreshing canlandırıcı, ferahlatıcı demek. Refresh, fresh yeniden tazelemek anlamında. Fresh taze demek zaten. Refresh canlandırmak anlamında. Refugee, refugee mülteci demek. Refugee, refugee, sığınan, mülteci. Steady flow of refugees. Ne yapılmış? Savaş bölgesinden düzenli bir mülteci akışı diyor. Burada flow akış demek, steady ise düzenli demek. Steady flow of refugees. Refund, refund mesela <clears throat> bir alışveriş yaptınız ama memnun kalmadınız, geri gönderdiniz. Onların size parayı geri yatırması demek. A full refund dediğimizde mesela tamamen tüm parayı geri alacağım anlamında. Receive a full refund. Bakın, receive almak demiştik az önce. Regard, saygı, respect de aynı anlamda ya da saymak, hesaba katmak anlamında. Mesela capital punishment burada ölüm cezası demek. Capital punishment, ölüm cezası insanlık dışı ve ahlaksız olarak sayıldı demişiz cümlemizde. Regarded burada o şekilde sayılmak, o şekilde hesaba katılmak anlamında kullanılabilir. Yani böyle varsayıyoruz biz.
Regional bölgesel demek. Region bölgeydi zaten. İki bölge arasındaki conflict yine çatışma anlamında kullanabiliriz mesela. Between regional, regional. Register sicil, kütük anlamında ya da kaydetmek anlamında. Mesela bir siteye kaydolurken register kullanıyoruz mesela. Register in a database, yönetmelikler veri tabanına kaydolmasını istiyor derken database veri tabanı demek, register kaydolmak anlamında. Regret pişman olmak ya da pişmanlık demek. I never regretted. Asla pişman olmadım diyor. Koleji bıraktığım için. Drop out of bir şeyi, okulu bırakmak anlamında. Regretful, regretful pişman anlamında. Pişman ya da üzgün, regret'ten geliyor yine. Sounded a little regretful, ya biraz sesi böyle pişman geliyordu. Regretful geliyordu. Regrettable üzücü, acınacak demek. It is regrettable that işte birçok insanın işini kaybetmesi çok üzücü. Regrettable bir durum bu. Yani üzücü, acınacak bir durum. Regularly düzenli bir şekilde demek. Regular zaten düzenli anlamındaydı. We meet regularly. Düzenli olarak buluşuyoruz. We meet regularly. Rehearse, rehearse bir tiyatro oyununun provasının yapılması anlamında. Rehearsal da yine isim hali, prova demek. Rehearse fiil hali tabii ki. 2 weeks to rehearse, prova yapmak için diyor, 2 hafta verildi bize diyor. Reject, reddetmek demek. Turn down'la aynı anlamda. Turn down biliyorsunuz hem kısmak anlamı var. Mesela sesi kısmak, azaltmak gibi anlamda kullanılabilir. Ya da bir teklifin reddedilmesi anlamında. Yani reject'le aynı anlamdadır. Refusal yine refuse, reject benzer anlamdalar. The proposal, proposal teklif demek. Teklif rejected. Relate, anlatmak, aktarmak ya da bir şeyle ilişkili, alakalı olmak anlamında. Daha çok ilgili, alakalı olmak anlamında kullanıyoruz açıkçası biz. Difficult to relate the two main ideas in my mind. Yani zihnimde bu ikisini birleştiremiyorum diyor. İlişki, alaka kuramıyorum. Relate, relation. Relative de zaten akraba demek. Yani ilişkisi, bağı olan demek. Release serbest bırakmak ya da salmak demek. Release a new album de kullanıyoruz açıkçası. Yani yeni albümünü saldı, meydana işte yayınladı anlamında da kullanabiliriz açıkçası bunu. Ya da bir şeyin serbest bırakılması, suçlunun serbest bırakılması. Released on bail. Bail burada biliyorsunuz yabancı mahkemelerde, Amerikan mahkemelerde falan böyle parayı ödüyorsunuz, çıkıyorsunuz. O anlamda kefalet diyoruz biz buna. Released on bail. Relentless, merhametsiz demek, amansız ya da aralıksız devam eden anlamında. Yani sürekli devam eden anlamında. Relentless pursuit of perfection, yani durmaksızın mükemmelliği arıyormuş. Relentless. Relief, rahatlama demek, ferahlama anlamında. A sigh of relief, yani hepimiz bir rahat nefes aldık işte. Breathed a sigh of relief. Relocate, yerini değiştirmek demek. Location, lokasyon zaten yer demekti. Re, tekrardan yapmak, yani bir şeyin yerini değiştirmek.
Reluctant, isteksiz, unwillingly aynı anlamda. Reluctant, in reluctant agreement. Yani katılmışlar ama isteksiz bir şekilde katılmışlar bakın. Remain kalıntı anlamında, özellikle nerede çıkabilir mesela işte Efes kalıntıları, harabeleri derken kullanılabilir. Yani eski uygarlıklardan kalan şeyler anlamında da remain'i kullanabiliriz. Ya da remain silent mesela sessiz kalmak anlamında ya da mesela remain unchanged, değişmeden kaldı. Remark söylemek, belirtmek anlamında bir düşünce, fikir, söz anlamı da var. Yani last remark. Şu son sözü ne anlatmak istediniz? What exactly did you mean? Yani ne demek istediğiniz? Remark anlatmak ya da düşünce, fikir. Remember ya da remember hatırlamak demek. I don't remember my first day at school. Okuldaki ilk günümü hatırlamıyorum. Reminiscent of. Reminiscent of bir şeyin başka bir şeyi andırması, anımsatması demek. Yani mesela babasını anımsatıyor deriz ya çocuklar. Orada reminiscent of his father. Gülme şekli burada mesela babasını anımsatıyor demişiz. Reminiscent of. Remote, remote control uzaktan kumanda derken kullanabiliriz. Çünkü orada uzak anlamında. Remote uzak, ırak, ıssız, ücra demek. Remote control uzaktan kumanda. Remotest areas of the world. Dünyanın en uzak yerleri. Remove, remove, move hareket ettirmek, remove çıkarmak, temizlemek, sökmek, kaldırmak ya da uzaklaştırmak anlamında. Mesela park edilmiş araçlar var. Onların remove edilmesi, ne yapılması, oradan kaldırılması anlamında. Remove etmek, bir şeyi kaldırmak, uzaklaştırmak anlamında. Repeatedly, repeat tekrar et demekti zaten. Repeatedly defalarca, tekrar tekrar anlamında. Stabbed repeatedly in the chest, yani göğsünden defalarca bıçaklandı demişiz cümlemizde.